Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subnautica'nın açılmama sorununu çözeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurumuz olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi abone olma oranlarımız çok düşük. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak her sorun çözüm videomuzda olduğu gibi oyunun dosya bütünlüğünü doğrulayarak başlayacağız. İlk olarak bunu yapmamız çok önemli. Bunu yaptıktan sonra diğer çözümlere geçeceğiz. Yani bunu yaptıktan sonra olmadıysa diğer çözümlerimize geçeceğiz. O yüzden ilk olarak oyun dosya bütünlüğünü doğruluyoruz arkadaşlar. Ve bunu da nasıl yapabilirsiniz? Steam'den alan arkadaşlar için hemen gösteriyorum. Steam'e giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kütüphane kısmına geldikten sonra buradan Subnautica'yı bulacaksınız. Bulduktan sonra hemen buradan sağ tık yapıyoruz. Özellikler kısmına gelelim. Burada yüklü dosyalar kısmı var. Buraya basıyoruz. Bakın burada oyun dosya bütünlüğünü doğrula diye bir seçeneğimiz var. Ve buna bastıktan sonra burada eksik olan, oyunda eksik olan veya bozuk olan dosyalarımızı hem onaracak. Eğer eksik dosyamız varsa da burada zaten sayısı olarak belirtecek ve onları da yükleyecek arkadaşlar. Oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulamamız çok önemli. O yüzden ilk olarak bunu yaparak başlıyoruz. Hemen basalım. Burada yüzde yüze kadar da olmasını bekleyeceğiz ve ardından diğer işlemlerimize geçeceğiz. Evet, an itibariyle dosya doğrulamamız tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi on altı bin yüz otuz altı dosyanın tamamı başarıyla doğrulanmış arkadaşlar. Herhangi bir eksik dosyamız olsaydı burada belirtecekti ve alt kısımda bulunan indirmeler kısmında bunu yükleyecekti. Eğer eksik dosyanız varsa burada yükleyecek ve o şekilde giriş yapmayı deneyeceksiniz. Büyük ihtimalle sorununuz bunu yaptıktan sonra düzelecektir. Eğer düzelmediyse şimdi diğer adımlara devam edelim. Evet, bazı oyundan atma veya oyunda siyah ekran gibi sorunlarda sürücümüz kaynaklı olabiliyor arkadaşlar. Bunu da nasıl düzeltebiliriz? Tabii ki de sürücümüz en güncel kısımda tutarak. O yüzden sürücümüzü kesinlikle güncelliyoruz. Ben şimdi Nvidia ekran kartı olan arkadaşlar için göstereceğim çünkü benim ekran kartım Nvidia olduğu için. A M D olan arkadaşlar da A M D'nin kendi sürücüsünden, e, sürücüsünü güncelleyebilirler. Şimdi Nvidia App'e giriş yapıyorsunuz. Eğer Nvidia App'iniz yoksa hemen internete Nvidia App yazarak indirebilirsiniz veya eski adıyla Nvidia Experience yazarak indirebilirsiniz. İndirdikten sonra giriş yapıyorsunuz. Şimdi buraya giriş yaptıktan sonra sol kısımda sürücüler diye bir kısım var. Hemen girelim. Evet, buraya geldiğimizde bakın ben de mesela yeni bir tane sürücü güncellememişim. O yüzden indir seçeneği gözüküyor. Sizde de eğer burada indir seçeneği varsa ona basıyorsunuz ve buradan, e, adımları takip ederek kuruyorsunuz. Hemen indirelim. Evet, indirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi kur seçeneği çıktı. Burada kura basıyorsunuz ve kurmasını bekliyorsunuz. Büyük ihtimalle bunu kurduktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı isteyecek. Ama şimdi yeniden başlatmıyoruz çünkü bir de Windows'un update'lerini kontrol edeceğiz. O yüzden şimdi buradan çıkış yapacağım. Buradan çıkış yaptıktan sonra tabii siz kuruyorsunuz. Kurduktan sonra çıkın. Buradan çıktıktan sonra hemen arama kısmına Windows Update yazalım.
Windows'umuzun da güncelliği tabii ki de çok önemli. O yüzden e, buradan güncelliğimizi kontrol ediyoruz. Siz de burada güncelliği kontrol ettiği bir seçenek olması lazım. Güncelleştirmeleri denetle diye bir seçenek olması lazım. Ona basacaksınız ve alt kısımda bulunan güncelleştirmelerinizi indir ve yükle diyerek e, yükleyeceksiniz. Ben de şu an tabii yüklediğim için gözükmüyor ama sizde indir ve yükle seçenekleri olacak. Onları da yükledikten sonra bakın ben de dediği gibi size de yeniden başlatmanızı isteyecek. İlk olarak sürücünüzü güncelliyorsunuz. Ardından Windows update'lerini yaptıktan sonra şimdi yeniden başlat diyerek yeniden başlatıyorsunuz. Bu adımı yaptıktan sonra o şekilde oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Tabii tüm çözümlerimizi yapalım. Ondan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Şimdi buradan da çıkabiliriz. Evet, bir diğer yöntemimize geldiğimiz zaman oyunu yönetici olarak çalıştırmayı deneyeceğiz. Bunun için de oyunun dosya konumuna gitmemiz gerekiyor. En hızlı şekilde Steam'den gidebilirsiniz. Hemen kütüphaneden Subnautica'yı bulacağım. Subnautica'yı bulduktan sonra hemen sağ tık özellikler. Buradan dosya kısmına geliyorsunuz ve göz at diyorsunuz. Hemen zaten dosya konumuna gitmiş olacağız bu şekilde. Subnautica'nın olduğu kısım, uygulama olan kısma gelerek buraya bir kere tıklayıp sağ tık. Buradan daha fazla seçenekleri göster. Özellikler diyorum. Özellikler dedikten sonra hemen uyumluluk kısmına gelerek şu şekilde şimdi ayarlamalarımızı yapacağız. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak diyebilirsiniz. Bu siyah ekran sorunu yaşıyorsanız bunu tikleyebilirsiniz arkadaşlar. Siyah ekran sorunu yaşamıyorsanız bunu tiklemenize gerek yok. Buradan bu programı yönetici olarak çalıştırıp tıklıyoruz. Uygula ve tamam diyoruz ve buradan girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir de bu şekilde oyunu deneyin. Ben şimdilik yapmayacağım herhangi bir sıkıntı yaşamadığım için. Ve bu şekilde deniyoruz. Şimdi bu çözümlerin hepsini yaptınız. Bilgisayarınızı yeniden başlattınız. Oyuna girmeye çalışıyorsunuz ve hala açılmıyor. Belki güvenlik duvarınız oyuna erişime izin vermiyor olabilir arkadaşlar. Bunu da nasıl kontrol edebilirsiniz? Hemen arama kısmına güvenlik duvarı yazarak hemen kontrol edelim. Güvenlik duvarı yazdıktan sonra güvenlik duvarı durumunu denetle diye bir kısım var. Basalım. Şimdi buraya bastıktan sonra sol kısımda bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender güvenlik duvarının geçmesine izin verdiği kısım var. Buraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra buradan Subnautica'yı bulacağız. Şöyle inelim aşağı doğru. Zaten harf sırasına göre. Evet, Subnautica'yı bulduktan sonra bakın burada üç tane tiklenecek kısım var. Mesela ilk solunda, sonra da iki tane burada tiklenecek kısım var. Şu an mesela tıklarsam herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü admin değiliz. Buradan ayarları değiştir diyorum. Buradaki üç tiklenecek kısım da kesinlikle tikli olacak arkadaşlar. Eğer sizde tikli değilse güvenlik duvarınız oyuna erişime izin vermez ve bu şekilde oyun açılmıyor olabilir. O yüzden buradaki üç tane tiklenebilecek kısmı da gelip buradan tikliyorsunuz. Tikledikten sonra tamam diyelim.
Bunların hepsini tıkladıktan sonra burada tamam diyerek buradan da çıkış yapabilirsiniz ve bu şekilde güvenlik duvarınızdan erişime izin vermiş oluyorsunuz oyuna. Belki bu engelliyor olabilir dediğim gibi. Bir diğer çözümümüze geldiğimiz zaman arama kısmına hemen komut istemi yazacağım. Buradan komut istemini direkt çalıştırmıyoruz. Sağ tık yapacağım. Yönetici olarak çalıştır diyeceğim. Evet diyorum. Şimdi burada bizim bir komut penceremiz açılıyor arkadaşlar. Buraya yazacağımız kodla Windows'taki belki sıkıntılar oyunun açılmamasına olanak sağlıyor olabilir. Bunları da nasıl giderebilirsiniz? Hemen şu kodu yazıyoruz. S F C yazdık. Boşluk bırakıyoruz. Slash scan now dedim. Enter'a basıyorum. Şimdi burada bir yükleme olacak. Bilgisayarınızı tarayacak arkadaşlar Windows kendi. Burada yüzde yüze kadar dolmasını bekleyeceğiz. yüzde yüze kadar dolduktan sonra Windows'la ilgili bir sıkıntılı dosyalar falan varsa onların hepsini burada zaten e, neleri düzelttiğini bize gösterecek. Bunun tamamlanmasını bekliyoruz. Evet, tarama işlemimiz tamamlandı. Şu anda bende herhangi bir sıkıntı yokmuş. Burada oluşan sıkıntıları ve düzelttiklerini size gösterecek arkadaşlar. E, bunu daha önce hiç yapmadıysanız büyük ihtimal belirli sıkıntılar vardır. Bunların hepsini düzeltmiş olacak aynı zamanda. Bunu da yaptıktan sonra oyuna girmeyi deneyebilirsiniz. Bu çözümleri yaptıktan sonra büyük ihtimalle oyununuz açılacaktır. Eğer açılmadıysa artık yapacak başka bir işlemimiz kalmadı. Oyunu sileceğiz ve başka diske yükleyeceğiz. Steam'den geliyorsunuz. Oyuna sağ tık yapıp yönetten kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki S S D'ye kurdunuz, yerel disk C'ye kurdunuz, D'ye kurmayı deniyorsunuz, S S D'ye kurdunuz, hard diske kurmayı deniyorsunuz ve bu şekilde deniyorsunuz. Denedikten sonra hala açılmıyorsa belki bilgisayarınız sistem gereksinimlerini karşılamıyor olabilir. Buna da nasıl bakacaksınız? Oyunun mağaza sayfasına giderseniz Steam'den alt kısımda zaten sistem gereksinimlerini gösterecektir. Hemen inelim. Evet, sistem gereksinimlerini Windows olarak görüyoruz. Burada e, siz eğer sistem gereksinimlerini minimumunu karşılamıyorsunuz. Bazen minimumda bile açılmayabiliyor. Burada önerilenlere bakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Önerilenleri karşılamıyorsunuz. Oyununuz açılmayabilir arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.